Merhabalar, bugün sizlere tüp bebek tedavi süreciyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Tüp bebek tedavisi öncesi mutlaka güzel bir jinekolojik muayene yapıyoruz, rutin testlerimizi istiyoruz. Muayenemize veya testlerimize eğer herhangi bir sıkıntı yoksa genellikle adetin ikinci veya üçüncü günü tedavi sürecimiz başlıyor. Genellikle göbekten veya kalçadan iğneler yapılmaktadır. iki veya üç günde bir yumurta takibini yapıyoruz. Ortalama on günlük bir tedavi sürecinin sonunda yumurtalarımız belli bir çapa ulaştıktan sonra çatlatma iğnesi yapılıyor. Çatlatma iğnesinden yaklaşık otuz altı saat sonra ise anestezi altında yumurta toplama işlemini yapıyoruz. Yumurta toplama işleminin olduğu gün hastamızın eşi de sperm örneği veriyor. Aynı gün topladığımız yumurtalarımız değerlendiriliyor ve yumurta kalitemize göre iyi kalitede olan yumurtalarımız güzel kalitede olan sperm hücreleriyle I C S I dediğimiz döllenme işlemi yapılıyor. Döllenme işleminin olup olmadığını, kaç tanesinin döllendiğini yumurta toplama işleminden bir gün sonra anlayabiliyoruz. Bundan sonraki sürecimizde laboratuvar koşullarını embriyologlarımızla birlikte konuşuyoruz. Ve döllenen embriyolar yaklaşık beş gün kadar genellikle takip edildikten sonra beşinci güne gelmiş sağlıklı embriyolarımızı genellikle anestezi altında olmadan uyanık koşullarda transfer işlemi yapıyoruz. Ve transfer işleminden sonra yaklaşık on bir gün sonra kanda gebelik testi yapılarak gebelik sonucumuzun pozitif olup olmadığını anlıyoruz. Bu süreçte dinlenme, istirahat, kendimizi yorucu işlerden uzak durmayı bütün hastalarımıza tavsiye ediyoruz. Teşekkürler, görüşmek üzere.